Arkadaşlar, sülüs istif okuma derslerimize başlıyoruz. Bir tasarım, yani sülüs yazısıyla yapılmış böyle bir istif tasarımını nasıl okuyabiliriz? Bu tabii ki bir derste iki derste olacak bir şey değil. Bu uzun bir seri olacak. Yani tahminim 50 videodan fazla da olabilir. Çünkü aşinalık çok önemli. Yani eserlere baktıkça ve okumaya çalıştıkça bu tarz yazıları o zaman daha rahat okuyabilirsiniz. Yani bir göz aşinalığı gerektiriyor. Şimdi burada gördüğünüz aslında böyle dikkatli baktığımızda çözebiliyoruz. Yani bu metin okunması kolay. Sadece birazcık karışık duruyor tasarım olarak. Bunu beraber okumaya çalışalım. Şimdi burada genel olarak baktığımızda genelde tasarımlar, yani istif tasarımlarında metin aşağıdan yukarı doğru o şekilde okunur. Çoğunlukla bu böyledir ama bazen yukarıdan aşağı da olabilir. Bunları zaten ilerleyen videolarda da göreceksiniz. Burada genel olarak bir tamamına bakıyoruz. Yani bir ezberden de çözebiliriz. Nasıl çözebiliriz? Mesela burada Allah lafzını görüyoruz. Muhammed lafzının hemen yanında ve burada Ali lafzını görüyoruz. Dolayısıyla Ebu Bekir, Ömer, Osman derken dört halifenin yazılı olduğunu hemen çözebildik. Fakat burada farklı olaylar var. Yani birleşim şekilleri çok farklı. Bunlar tabii ki hat sanatına aykırı durumlar değil. Çünkü geleneksel usullerde bu tarz tasarımlar yani çoğunlukla karşımıza çıkmaktadır. O yüzden bu sadece kişinin kendi yaptığı özel bir tasarımdır diyemeyiz. Çünkü bu tarz tasarımlar dediğimiz gibi karşımıza çokça çıkar. Burada Yusuf Sabri Efendi'nin Hicri 1324 miladi 1906 ve 1907 yıllarında yaşamış. Bu tarihlerde yazmış olduğu bir çalışma. Şimdi bunu biraz yakınlaştırıp böyle tek tek çözmeye çalışalım. Öncelikle burada Ebu Bekir lafzı, yani ilk elif bu şekilde, bunu Ebu Bekir'e alıyoruz. Çünkü Ebu Bekir'le bu elif yakın birleşimi. Allah lafzıyla da bu elif yakın olduğu için dolayısıyla bu elifi Ebu Bekir lafzı için kabul ediyoruz. Çünkü teşrifat dediğimiz bir durum vardır. İstif tasarımı yapılırken harfler, kelimeler birbirinden koparılmaz, birbirine yakın bir şekilde yerleştirilir. Mesela burada Elif harfi burada. B harfi bu şekilde vav harfine birleşmiş. Ebu Bekir. Bu kısmı böyle. Bekir kısmı ise yine B'nin kef harfine bu şekilde, yani hemen bu vav'dan sonra B harfi burada birleşiyor. Yani şu olsaydı eğer mesela diyelim bu Bekir lafzı şurada olsaydı, işte o zaman teşrifata uygun olmayan bir düzen olmuş olacaktı. Çünkü bu hattatlar tarafından çok dikkatli bir şekilde ele alınır, ona göre çalışılır. B harfi burada, kef harfini çok farklı görüyoruz. Yani burada Muhammed lafzının devamından gelmiş. Çünkü yazı kaydı olarak da kef harfini tek başına yazsak buradan başlarız, böyle geliriz, bu şekilde gideriz. Dolayısıyla bu kefin baş kısmı kabul ediliyor. Bu da devamı doğal olarak buradan bu şekilde gelmiş. Buradan da Ra harfine böyle geçiş yapılmış. Burada bu Ra kullanılmış çünkü 3-4 çeşit Ra'nın örnekleri var. Yani 3 çeşit genel örneği var. Bu da ikincisi. Dolayısıyla Ebu Bekir ismini bu şekilde çözmüş olduk. Peki Ömer ismi, Ömer ayın harfi buradan geliyor. Mim ve Ra harfi olarak bu şekilde. Osman ismi yine ayın harfi buradan geliyor. Mim harfi ve şöyle yukarı doğru çıkıyor. Bakın elif burada, yani mimin elifi buradayken nun harfini buraya yerleştirmiş. Dolayısıyla birbirine yakın olmuş. Yani eğer nun mesela şuralarda bir yerde olsaydı o zaman sıkıntı olabilirdi. Dolayısıyla bunu da çözdük. Burada ikinci, yani yukarı doğru çıkıyoruz. Dolayısıyla bu ikinci satır olarak düşünürsek Allah lafzının elifi burada, Allah lafzının kendisi burada. Muhammed lafzı hemen burada yazılı. Muhammed lafzının bu kısmıyla Ali'nin ayın harfi birleştirilmiş. Bu hem kaideyi bozmamış hem de estetik olarak çok zarif durmuş. Çünkü neticede harfin anatomisini hiçbir şekilde bozmamış. Ne dalın ne de ayın harfi. Dolayısıyla buradan lam harfine geçiş yapıyor. Nun bu arada birleşiyor. Daha sonra buradan Ali'nin y'si bu şekilde yazılmış oluyor. İkinci lafzda da Allah, Muhammed ve Ali yazıları var. Şimdi biraz yukarı doğru çıktığımızda, yani son satırda hüve, yani o Allah için kastedilir ya da Peygamberimiz için de aynı şekilde kastedilir. Mesela Peygamberimiz için olan kısmı okuyalım. Muhammedun huve nebiyyün diyebiliriz. Bakın nebi kelimesi böyle neyle başlıyor? Buradan böyle nebi kelimesi böyle.
Dolayısıyla Y'nin iki noktası da burada. Bu şekilde Nun'un noktası da burada. B'nin noktası burada. Şimdi bir de hüve, yani Allah için düşündüğümüzde Allahu huve Rabbi, yani şöyle Rabbi B kelimesi ve Rabbul Alemine ve Rabbul Alemine kısmı da oldukça küçük bir şekilde yukarıya uygun bir şekilde tasarlanmış, yazılmış. Şimdi burada gördüğümüz bu tirfiller tasarımı yani estetik olarak bir düzene koymak için yapılmış. Mesela şöyle sayabiliriz. Burada 1, 2, 3, burada da 1, 2 tane bu şekilde yerleştirilmiş. Bu harekelerin anlamları var ama bu tirfillerin anlamı yok. Estetik olarak konulur. Mesela burada da tırnak dediğimiz bu işaret, bunlar da konulur. Yani şu aralarda da vardır. Bir de mesela şöyle tek küçük harfler vardır. Bunlar burada H harfinin olduğunu gösterir. Bunun gibi başka harfler de olabilir. Mesela mim harfi var burada. Burada mimin olduğunu gösteriyor. Ayın harfi yine burada ayın harfinin olduğunu gösteriyor. Yine tırnak işaretleri küçük olarak bayağı var. Bunlar boşluğu dengelemek için konulur. Yine aynı şekilde tirfil işaretleri var. Harekeler zaten var. Burada hattatın imzası, burada ise tarih vardır. Bu şekilde bu istifi okumuş olduk. Şimdi bir başka tasarıma geçelim. Şöyle sülüs istiflerine bakmakta yarar vardır. Çünkü genelde sülüs tasarımlarında insanlar zorlanabiliyor. Mesela bir de bu eseri okumaya çalışalım. Biraz ilk dersimiz olduğu için biraz okunması kolay olan, rahat okuyabileceğimiz çalışmalardan devam ediyoruz. Şimdi burada şöyle genel olarak istife bakıyoruz. Her zaman bir genel bakın. Yani bir yazıyı okumadan önce hemen bir kenarına odaklanmayın. Bir genel olarak bakın. Çözebiliyorsanız zaten detaylara girmenize gerek yok. Ama mesela çözemiyorsanız o zaman tabii ki kelime kelime gitmeniz daha doğru olacaktır.
Burada ilk önce birinci satır, sonra ikinci satır. Ama burada şöyle bir durum var. Önce bu kelime yazılmış, sonra Allah lafzı buraya alınmış, devamı da bu şekilde gidiyor. Genelde Allah lafzı olan tasarımlarda Allah lafzına hürmeten Allah lafzı böyle en üstte uygun bir şekilde yerleştirilir. Dolayısıyla bu şekilde bir yerleşim teşrifata da uygundur. Yani kelimelerin dizilişlerine de uygundur. Manayı bozmamıştır. Okumaya çalışalım. Hafaza küm. Mesela burada hafaza küm sizi muhafaza etsin. Kim? Allahu. Allah'ın elifi burada. Allah lafzı kendisi de burada. Allah sizi muhafaza etsin. Nerede? Fiddarayni, iki dünyada. İki dünya derken dünya ve ahirette. Bu şekilde bir İhsan Efendi'nin yazmış olduğu bir çalışma. Burada genelde tasarım olarak şöyle kenarlardan da çözebilirsiniz. Bir üçgen formatında ve uygun bir şekilde yerleştirilmiş. Yine bu tirfil işaretlerini, tirfil ve mim de yapılır. Bu işaretleri çokça görebiliyoruz. Mesela burada kef harfinin belirleyicisi olan küçük kef bu şekilde. Yine burada H harfinin belirleyicisi var. Bu şekilde ve hemze, sıla hemzesi derken bu vardır. Mesela bu sıla hemzesi olduğunu gösterir. Burada da bu sıla hemzesinin olayı zaten Arapça bir kaidedir. Yani durulduğunda var olan, geçildiğinde yok sayılan hemzedir. Bunu düz metin olarak okuduğumuzda hafazakümullahu fiddâreyni. Dolayısıyla buradaki iki hemzeyi de okumamış olduk. Bu şekilde bir tasarım. Burada yine hattatın imzası İhsan diye Ketebehu İhsan. Burada da 1325 tarihli bir çalışma. Şimdi bir örneğe daha geçelim. Şöyle bir çalışmayı okuyalım. Bu bir ayet-i kerime, farklı bir tasarımda olan bir ayet-i kerime. Burada besmeleyi bu şekilde almış. Mesela bu arada şöyle yakınlaştırdığımızda detaylı bir şekilde yazıyı görüyoruz. Besmele tasarımına baktığımız zaman Bismi kelimesi burada, Allah lafzı yine gördüğünüz gibi biraz daha yukarıda. Er-Rahman bu şekilde, Er-Rahim de bu şekilde. Mimi bu şekilde kıvırmış ki bu yuvarlak dengesini daha güzel oluştursun. Bir de mesela burada bunun karşıtı elif var. Burada da mimin bu kuyruğu var. Yani bu anlam bozukluğu veya tasarımda bir sıkıntıya sebep vermez.
Yine mim harfini buradan bu şekilde döndürmüş. Bu da kişinin kendi tercihidir ki gayet zarif durmuş. Şimdi bu ayetin okunması şu şekilde. Yine az önceki istifte de bahsettiğimiz gibi Allah lafzını en üste almış bu şekilde. Gerisi de böyle sıralanmış. Biz bunlara istif tasarım diyoruz zaten. Seyec'alullahu, mesela seyec'alullahu burası ba'de usri yusran. Burada bir kelime aşağıda bir kelime yukarıda kalmış. Bu da istif tasarımı ile alakalı olarak düşünülür. Bir de zaten mesela ilk önce bu kelime sonra da bu kelime geldiği için yine teşrifata uygun bir tasarım olmuş. Yani Allah bir güçlüğün ardından bir kolaylık sağlayacaktır. Seyec'alullahu, Allahu Teala yapacaktır. Ba'de usrin, yani zorluktan sonra, yusran kolaylık. Evet, şimdi burada ketebehü müsenna, yani bu Müsennel Ubeydi diye yabancı bir hattatın çalışması. Yine hicri tarih burada 1431. Kıymetli dostlar, bu videomuzu da bu şekilde sonlandıralım. Bu şekilde birkaç tane tasarımı sizlerle incelemiş olduk. Bu derslerimizi haftada bir ya da birkaç günde bir sıklıkla inşallah yapacağız. Bunları düzenli olarak takip ederseniz bir istif karşısında çok zorlanmazsınız. O yüzden bu videoları özellikle takip etmenizi öneriyorum. Ayrıca eğer videolardan da haberiniz olmuyorsa bildirim zilini açabilirsiniz. Zaten kanala abone değilseniz de abone olarak takipte kalabilirsiniz. Bu videoları ayrıca faydalı bulduysanız beğenip paylaşarak başka insanların da istifade etmesini sağlayabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.